Allah katında geçerli olan tek din İslam'dır. Peki dindar Hristiyanlar veya Yahudiler de dinini yaşıyor ve onlar da tek yaratıcıya inanıyor. Bunlar ne olacak? Günahkar bir Müslüman cennete giderken kiliseden çıkmayan Hristiyan ise cehennemden çıkamıyor. Bu hak mı? Mevzuya hakim olmayınca böyle sorular insanı derin düşüncelere sevk edebilir. Bu konuyu hep beraber eğilelim. Çünkü önemli. Bir kere İslam'da en önemli şey imandır. Namazda hata olabilir, oruçta hata olabilir, zekatta hata olabilir ama imanda hata olmayacak. Kur'an'da Cin suresi varken abi ben cinlere inanmıyorum diyen biri günde 5 değil 25 vakit namaz kılsa hükümsüzdür. Zira artık İslam dairesinden çıkmıştır. Ya da İslam'ın şartlarından birisi hacca gitmekken çıkıp bir kişinin Araplara mı para kazandıracağım boş versene dese ve her gün oruç tutsa boş. İslam'a girmek çok kolaydır. Bir kelimeyi şehadetle artık Müslüman olabilirsin ama maalesef çıkmak da kolaydır. Gelelim Hristiyanların inancına. Biz Müslümanlara göre Allah tektir, dengi yoktur, ilmi ve kudreti sınırsızdır. Anne ve baba veya çocuğu yoktur. Hristiyanlara göre üç tanrı yani ilah vardır. Şimdi bu aşamada bu şirkin babası değil de nedir? Böyle bir iman olabilir mi? Yahudiler ise zaten kendisini direkt Tanrı'nın oğlu olarak gördüğü için onları konuşma ihtiyacı görmüyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisi şerifiyle kendi imanımızı da sorgulayalım. Ümmetim 73 fırkaya ayrılacak, kurtuluşa eren fırka dışında 72 fırka cehenneme gidecektir. Sağlıcakla kalın.